Erzurum'da 1001 çocuk ve yetişkin hafız oldu. Hafızlar için icazet töreni düzenlendi. Erzurum İl Müftülüğü'ne bağlı Kur'an kurslarında hafızlığını tamamlayan öğrenciler için icazet töreni düzenlendi. Tam 1001 öğrenci Erzurum Kapalı Spor Salonu'nda toplandı. İcazet töreninin kahramanları hafızların aileleri ise gururluydu. Binlerce kişi çocuklarını tribünden izledi. Koskoca salon tıka basa doluydu. Merasim saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başladı. Programda Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi Baş İmam Hatibi Bünyamin Topçuoğlu başta olmak üzere çok sayıda hafızla icazetlerini alacak gençler Kur'an-ı Kerim okudu.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Programa Erzurum Valisi Okay Memiş, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Diyanet İşleri Başkanlığı Mushafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanı Osman Şahin, Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Genel Müdürü Fatih Kurt, İl Müftüsü Rüstem Can'ın yanı sıra çevre illerin müftüleri de katıldı.
Erzurum manevi yönden çok değerli bir şehir. Hocalarımızı hep gördük, bakın buradaki Kur'an-ı Kerim okuyan hocalarımızın neredeyse tamamı Erzurumlu. Ben il müftülüğüne atanan hocalarıma diyorum ki bakın işiniz hem kolay hem de zor. Çünkü Erzurum dinini, diyanetini, maneviyatını bilen bir şehir. Ona göre görev yapacaksınız diye Rüstem hocama da atanda söyledim. Şahin hocama da zamanında söylemiştim. Allah hepinizden razı olsun.
Gün oldu, Kur'an yasaklandı. O günler bu millet yaşadı. Dedelerimizden, babalarımızdan bunları bilfiil ağızlarından dinledik. Öyle bir döneme geldik ki Kur'an-ı Kerim artık okullarımızda seçmeli ders olarak okutuluyor. Çocuklarımızın imanı kamil olarak yetiştirmek hepimizin vazifesi.
Konuşmaların ardından hatim duası yapıldı. Daha sonra eğitimlerini tamamlayan hafızlara icazet belgeleriyle içerisinde çeyrek altınların da bulunduğu çeşitli hediyeler verildi.